Arkadaşlar, Ebru'nun mutfağına hoş geldiniz. Bugün size e, kırmızı erikten, yazın e, diprise attığım kırmızı eriklerden güzel bir hoşaf tarifi paylaşacağım. Gelin geçelim aşamaya. Evet, eriklerimizi önceden yıkadık. Dipristen çıkardığım gibi yıkadım. Düdüklüye alıyoruz. Ben bunları böyle yazdan koyuyorum. Kışın çıkarıp hoşafını yapıyorum. Üzerine böyle bir bardak şekerini ilave ediyoruz. Toplam bir buçuk bardak. Üzerine suyunu ilave ediyoruz. Evet. Bunun kapağını kapatıp kapağını kapatıp ocağa alıyoruz. on dakika kaynamaya bırakıyoruz. on beş dakikaya kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hoşafımız pişmiştir. Şimdi bunu süzelim. Süzelim. Yallah bismillah. Evet, şöyle bir karıştıralım. Oh, mis gibi gözüküyor. Çok güzel oluyor bu hoşaf. Evet, şimdi bunu böyle güzelce süzeceğiz. Bismillah. Rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel. Evet. Evet, bir kaşık yardımıyla böyle ezeceğiz. Evet. Posasını çıkaralım ki güzel olsun. Çok güzel gözüküyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yazdan ben bu erikleri alıp beş kilo, üç kilo alıp birer kilo koyarak poşetlere koyuyorum. Diprise atıyorum. Yazın çıkarıyorum. Hem çocuklar güzel bir şekilde içiyor. Dışarıdan meyve suyu almaya gerek kalmıyor. Aynı şekilde böyle vişne attım. Vişneyi de böyle yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, hoşafımız hazırdır. Bu şekilde oluyor rengi filan. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Abone olmayı sakın ki sakın unutmuyorsunuz.